Ölüm korkum var çünkü öbür dünyaya, ahirete inanmıyorum, açık söylüyorum. Mümkün olduğu kadar bir gün daha fazla yaşamak istiyorum. Bir sonumuz toprak. Cennete, cehenneme inanmıyorum. Keşke cennet cehennem olsaydı. Buna inanıyorum. Olsaydı ben cehennemi tercih ederdim. Çünkü insanın, havanın ve denizin soğuğundan nefret ederim. Cennette bari zebanilerin kaynadıkları kazanda ısınırdım diye düşünüyorum.
Cehennemde. Aha. Onu tercih. Korkmanızın tek sebebi bu galiba.
Ya korkmamın tek sebebi o değil. Ben bir ailenin, küçük çekirdek bir ailenin en büyük oğlu olarak dünyaya geldim. Eğer yaşasalardı 11 kardeş ediyorduk şimdi. Şu anda 3 kardeşiz. 7 tanesi yoksulluk hastalıkları, 8 tanesi yoksulluk hastalıklarından öldü. Veremden, kıtlıktan, kırandan, boğmacadan, nezleden, gripten, kızamıktan, çiçekten, menenjitten öldüler. Bir tanesi benim gözümün önünde yandı, kardeşlerimden bir tanesi.
Hı.
Yanışını gördüm. Annem köyde suya gitmişti, su getirmek için. Kapının arkasına bir taş koymuş. Soba yanıyor, sobaya uzandı kardeşim. Eteği tutuştu, söndüremedim. O anki aklım yetmedi üstüne bir şey örtüp de söndürmeye.
Hı hı.
Onun için ben çok arabesk olacak ama acı içinde geçmiş bir yaşantım var kardeşlerimden dolayı. Elimden geldi, gelmedi, kurtaramadım açık söylemek lazımsa.
Hı hı.